Evet arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün size süper bir ıslak ve kuru süpürge makinesi göstermek, tanıtmak istiyorum. Markası şöyle Tineco S5 ve böyle gördüğünüz gibi şurada bir haznesi var. Bu böyle filtreli, hatta yedek filtresi de bile içinde geliyor. Buraya pis suyunu alıyor. Çıkarması, takması çok basit, bir baskıyla şöyle hemen çıkarıp takabiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi böyle silmek için bir paspas işlemi gören bir rulo var. Aynı şekilde bunu da çıkarabiliyorsunuz. Temizleyebiliyorsunuz. Yani çok basit bir işlem. Gördüğünüz gibi zaten çok <laughs> pislik çekiyor. Kıl topluyor ve bunun da yedeği var. Yıkayıp tekrar kullanabilirsiniz. Ve kendi kendine yıkama özelliği var. Onu zaten sonra göstereceğim size. Arka tarafta ise şöyle temiz su haznesi var. Bu da aynı şekilde bir elinizde çıkarabileceğiniz, buraya ilaç da koyabiliyorsunuz. Hem ilaçlı veya sade suyla temizlik yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde takıyorsunuz. Telefonunuzdan Wi-Fi ile yönetebiliyorsunuz makineyi arkadaşlar. Şimdi hemen denemeye geçelim. Nasıl çalışıyor bu makine sizler için gösterelim. Şarj aletini dolduğu sürece, yani şurada şarj aleti var gördüğünüz gibi. Full otomatik, kendi kendine de gidiyor, yani o özelliği de var. Hiçbir ağırlığı yok. Size şarj aleti tüm, yani şarj dolduğunda 30 dakika boyunca evinizi süpürebiliyorsunuz. Kire göre kendini ayarlıyor. Ekranı kırmızı olduğunda çok kirli demek. Ekranı mavi olduğunda hafif kirli demek. Gördüğünüz gibi böyle açılıyor. Buradan da zaten ayarlayabiliyorsunuz. Şurada bir açma kapama düğmesi var. Bu düğmeye basılı tutunca da daha fazla ayarlayabiliyorsunuz. Sizler için yere böyle sıvı ve kuru şeyler döktük. Mesela kalan çay Burada mercimek, burada yumurta, burada yulaf, süt ve bulgur. Bakalım nasıl çekecek. Sizler için canlı canlı test edeceğiz. Yani elimizden düşebiliyor biliyorsun, süt, çay bardağı veya çöp poşeti deliniyor. O anlık hemen bir süpürge lazım. Tineco bunu süper yapıyor. Hem ıslak hem de kuru şeyleri çekebiliyor. Anında siliyor ve süpürüyor. Hep birlikte canlı canlı test edelim. Şu anda şarjı %100 dolu. Zaten bu ekranda görünüyor. Dediğim gibi bu çember mavi ise yer temiz. Çember kırmızı olunca zaten otomatik kendini değiştiriyor. Ve bu demektir ki yeriniz çok pis. Hadi hep beraber deneyelim. Bu ürünlere hiçbir şey geçirmez ama Tineco başarılı. Gördüğünüz gibi yerde hiçbir iz kalmadı. Hiçbir bulaşıklık bırakmadı. Yani Tineco ıslak, yani hem ıslak hem kuru şeyleri çekebiliyor. Bu yüzden size tavsiye edebilirim. Köşeleri de gördüğünüz gibi zaten pırıl pırıl aldı. Çünkü aynı hizada olması köşelere girmesini sağlıyor. Bu yüzden hiçbir iz bırakmadan temizlik istiyorsanız Tineco S5'i mutlaka evinize bulundurun, alın derim yani. Evet, biliyorsunuz bizim evde kedimiz var ve Simba çok tüy döken bir kedi. Bu aralar çok tüy döküyor. Böyle taradığınız zaman ya da köpeğiniz varsa, kediniz varsa hiç sorun değil. Tabii ki hayvan kılını da Tineco ile almanız mümkün. Çok hızlı bir şekilde hayvan tüyünü de alabiliyorsunuz. Hemen sizler için test edip gösteriyoruz. Önce biraz Simba'mızı bir tarayalım. Bayağı bir tüyümüz olsun. Simba da bu arada burada güzel güzel yemini yiyor. Aynı şekilde hayvan yemi nasıl çekiyor onu da göstereceğiz size. Değil mi Simba? Evet, gördüğünüz gibi Simba'nın kılları ve yemi ve Tineco ile bunlar hiçbir sorun değil. Hemen üzerinden geçiyorsunuz. Eviniz pırıl pırıl oluyor.
Evet arkadaşlar, farz edin ki çöpümüz döküldü. Biliyorsunuz bazen çöp poşetleri sağlam olmuyor. Altından su akıtıyor veya pis bir şeyler dökülüyor. Bizde de olduğu gibi şu an kuş yemi, biraz mandalina, biraz çocukların şeker kabı, yumurta kabı. Bakalım Tineco bu zor işlemden de geçebilecek mi? Hemen test edip onaylıyoruz sizler için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabii ki testimizi geçti. Yani bence evde olmazsa olmazımız olacak artık. Ve gördüğünüz gibi şimdi kirli su haznesi burada. Mopla farkı ne dersiniz? Yani mopla biliyorsunuz kirli suya basıp basıp pis suyla temizliyoruz. Burada kirli suyu burada biriktiriyor, temiz suyu arkasında. Ve bence gerçekten bir numara bir alet. Benim artık sağ kolum oldu diyebilirim. Ve elektronik full otomatik olması da bir ayrı bir süper çim biçme makinesi gibi kendi kendine gidiyor. Kendi kendine geliyor. Yani hiçbir güç kullanmanız gerekmiyor. Yasemin hiç mi dezavantajı yok derseniz tek bir dezavantajı var. O da halı olan yeri süpürmüyor. Yani sadece silip süpürdüğü için halıları nemli bırakıyor. Bu yüzden yani süper bir makine, gördüğünüz gibi temizlemesi de çok kolay. Hemen göstereceğim size. Evet, şimdi bu şarj istasyonuna yerine getirdik. Burada kendi kendini temizleyebilme özelliği var. Hem de şarj ediyor aynı anda.
Der Ladevorgang hat begonnen.
Sokuyorsunuz.
Automatische Erkennung, ob ein Selbstreinigungszyklus ausgeführt werden soll.
Gördüğünüz gibi.
Schmutzwasserbehälter reinigen.
Şu üstteki düğmeye basınca kendi kendine temizlemeye başlıyor arkadaşlar.
Selbstreinigung starten. Bürstenrolle reinigen.
Temizliği bitince size kalan tek şey bu pis haznesini boşaltmak arkadaşlar.
Selbstreinigungszyklus abgeschlossen. Schmutzwasserbehälter reinigen.
Bu şekilde bunu döktünüz mü, temizlediniz mi, arkasına da temiz su doldurdunuz mu iş bitmiştir. Tekrardan kullanıma hazır hale geliyor zaten. Dediğim gibi yedek parçaları olarak da bir böyle mop var ve bir tane de filtre var şöyle içinde. Bence harika bir Alet, yani hayat kurtaran bir alet, hepimizin ihtiyacı olan bir şey. Hayatımızı kolaylaştıran bir şey. Hepinize almanızı tavsiye edebilirim. Evet, Tineco'yu almak isterseniz arkadaşlar size açıklama kısmına bir link bırakacağım ve o linkle tabii ki benim indirim kuponumu da kullanırsanız indirimli şekilde siz de sahip olabilirsiniz. Hepinize şimdiden iyi kullanımlar diliyorum ve saygıyla, sevgiyle vedalaşıyorum. Hoşça kalın.